Olamaz ya, şehirde bir sürü kötü mafya ve kekolar var. Hemen gidip Kerem'e haber vermem lazım. Kerem kardeşim, ne yapıyorsun?
Oturuyorum burada, evraklarıma bakıyorum. Sen ne yapıyorsun Kemal? Niye geldin?
Ya ne evra? Yani şehirde acil durum var. Sen burada oturmuş sosisli sandviç yiyorsun yani. Bu sosisli sandviçleri alıp kafana fırlatırım bak.
Ya yemek de mi yemeyeyim Kemal? Ne diyorsun ya?
Yemek de yeme. Şu an yemek yemenin sırası değil. Sen dışarıdaki kekoları görmedin mi?
Gördüm o camımı kırıp gittiler, taş attılar camıma. Baksana burayı kırmışlar.
Baksana şuradaki kekoya bak ya. Şuradaki kekoya bak. Lan keko git lan buradan, git lan buradan. Allah Allah. Ama bunların sonu gelmiyor.
Lan oğlum bir sıkıntı mı çıkardılar? Niye vuruyorsun kekoları? Bak burada ben çocuktur diye camımı kırdı gitti, bir şey demedim.
Ya benim karımı kaçırdılar Kerem. Benim karımı kaçırdılar diyorum sana ya.
Lan ne diyorsun? O gidip kurtaralım, ne bekliyorsun daha?
Evet, senin var ya şu sosisli sandviçlerini. Lan ben yiyeceğim lan.
Ya bir dur bir dur, yemenin sırası mı şu an?
Tamam hadi gidiyoruz o zaman Kerem, hadi gidiyoruz. Daha fazla vakit kaybetmeye gerek yok ya. Çık şuradan, çık.
Tamam yolu göstersene bana, ben bilmiyorum ki nerede olduğunu.
Dur şurayı da kırayım da tam olsun.
Ya niye kırıyorsun camı?
<laughs> Ondan sonra bir sonraki seferde şöyle böyle bıçak atarlar artık camına.
Lan bir dur dur. Gitti çabuk karını kurtaralım. Adamlar karını almış Kemal.
Tamam tamam tamam, karımı kurtarırız, dur. Mafyaların elindeydi baksana. Aha şurada bir sürü keko var, görüyor musun?
Aa, içeride de mafyalar var. Lan Keko geliyor sana doğru.
Lan keko bak, gelme bana bak. Vallahi elimden bir kaza çıkacak. Lan bak ya, pisliği gördün mü?
Vay terbiyesiz. Gel bir bakalım şuraya. Hayırdır ya? Keko ne oluyor? Hayırdır? Lan bana da vuruyor.
50 kuruş istiyor bizden tırrek ya. 50 kuruşum falan yok benim. Kemal al, Kerem al şunu. Al şunu. Heh, kendini savunursun bununla, tamam mı? Aa silahlı bunlar, silahları var.
Tamam. Gel. Vur vur vur, hemen vur.
Bunlar silahlı mafyalar ya. Şuna baksana, bir sürü gerçekçi mafya var burada.
Evet bir tanesini ben lava attım. Gel gel sen de yavaşça düşür bunları. Şöyle al lan sana, hop onu da lava attım.
Dur ben de şöyle. Al bakayım sen de.
Bunu da düşürdüm. Bunu da düşürdüm.
Ya Kerem, ya bunun içerisinde değilse benim karım, ne yapacağız?
Bence buradadır yani, kalabalık yoğunluk buradaysa onu da en gizli yere koymuşlardır diye düşünüyorum.
Evet doğru söylüyorsun. Aa şuraya bak, şurada bir olay çıkmış. Çabuk gel, çabuk gel. Arabanın orada, arabayı mı çal?
Ne olmuş lan orada?
Arabayı çalmaya çalışıyorlar herhalde bu pislikler. Aha ne yapıyorlar lan bunlar?
Yok bunlar böceğe bile şey yapmışlar ya.
Alın lan, alın lan.
Böcekten bile para istiyorlar, şunlara bak.
Tamam onları hallettim Kerem. Aa, arkadan gelmiş pislik. Kerem hadi gel gidelim ya.
Nerede? Hayırdır?
Gel gel gidelim ya. Ben bunlardan çok bıktım.
Geliyorum geliyorum. Gel gel. Karını kurtaralım ya. Bir şey yapacaklar karına.
Vallahi çok sıkıntı. Baksana camın arkasında bile mafya var yani, silahlı mafya var.
Neyse gel, o görmeden biz atlayalım şuradan, hemen parkurumuzu yapalım.
Hadi bakalım. Camdan sıkmasın sonra bize.
Hop hop.
Ulan Kerem, ulan Kerem gel hadi.
La, dur dur, çıkacağım çıkacağım dur.
Çıkabilirsin oradan yavrucum. Hadi bunu başarabilirsin.
Bekle. Hop çıktım.
Tamam dur.
Ulan salak Kerem. Ulan salak Kerem.
Peki şöyle bir Türk atlayış yapayım şuraya. Heh.
Heh, Türk atlayışında yaptığına göre hadi bakalım gel devam edebiliriz. Hoppa. Hoppa. Aha. Burada da bir sürü kaslı mafya var. Lan vur şunları. Vur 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 vur. Aa.
Geldim. Ne oluyor lan, ne oluyor?
Yardım et, yardım et. Bunlar çok fazla.
Öldürdüm öldürdüm. Tokatlıyorum hepsini ben, tokatlıyorum.
Dur ben de sopayla vuracağım o zaman.
Alın lan size, alın lan.
Alın lan, alın lan. Ah. O, kardeşim bunlar çok fazla ya. Bizim herhalde bir güçlenmemiz falan lazım.
Vallahi ya kollarım yoruldu bunları tokatlamaktan Kemal.
Neyse ki bende protein tozu var bak. İşte Samet'in içtiğinden al bakayım.
Oha! Ver bakayım bir bakayım şuna ya. Şöyle içeyim.
O zaman beraber içelim. 3 deyince içiyoruz.
Hop. Lan!
Hop. Oo, aa.
Oğlum nasıl bir enerji geldi bana, kaslandım falan, ne güzel oldu lan.
Evet ya. Oğlum o kadar kaslı oldum ki şu anda seni bile dövesim var. Al lan, al lan, al lan.
Bir dur lan, dur lan, dur lan, dur.
Tamam tamam.
Karın var burada, karın bana kaçırdılar, sen hala bana vuruyorsun ya.
Doğru ya. Karım vardı benim. Karım nerede? Karım nerede? Hayır olamaz. Nerede benim karım?
Gel gel. Şuradan al vagonunu, sana verdim.
Ha, tamam.
Lan lan ne oluyor?
Sıcağın üstüne bastın Kerem.
Şimdi şuraya koyacaksın. Basacaksın gaza, gidecek bu fren. Hop lan Kemal koş Kemal.
Hop. Geliyorum, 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 geliyorum. Aha.
Kemal yardım et Kemal.
Oğlum arkanda bir sürü var.
Alın lan size.
Kaç kaç kaç. Ben oyalıyorum bunları.
Alın lan size. Alın lan, alın lan, tokatlıyorum hepsini.
Yumruk atıyorum ben bunlara. Sopayla vuruyorum.
Ben de tokatlıyorum hepsini.
Hah.
Oh bitti. Bu ne ya?
Sonunda bitti vallahi. Ne diyor burada?
Soru var burada Kemal.
7 artı 5 kaç eder diye soruyor. Olamaz ya, benim matematiğim çok kötü. Arkadaşlar yorumlarda yazsın arkadaşlar ya. 7 artı 5'in cevabını yorumlara yazın arkadaşlar. Lütfen bakın hiçbir çaremiz yok burada. Abone olup bunun cevabını yorumlara yazmazsanız Kerem'i böyle tekmeleyeceğim arkadaşlar. Böyle poposunu tekmeleyeceğim.
Ya bir dur, bir dur, tekmeleme ya.
Tamam, herkes yazdığına göre bakabiliriz herhalde.
Dene bakayım ne yazmışlar.
12 yazmışlar. 12'yi deneyelim. Aha. Tamamdır. Burada bir tane şalterimiz var. Bak anahtarımız var artık burada.
Burada kapıya benzeyen bir şey yok ki ama.
Oğlum baksana. Gizlemişler buraya. Sarmaşıklarla gizlemişler. Burada kırmızı kırmızı şeyler var yani. Buradadır kesin. Kır bakayım.
Ha, o zaman kıralım şu sarmaşıkları şöyle.
Burada kapı olması gerekiyor. Şimdi
Ama az dur ya Kemal, ben şu pastalardan biraz yiyeceğim, çok güzel gözüküyorlar ya.
ya Kerem senin bak karım kaçırıldı diyorum.
Şöyle yap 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 yap. Ya, ya.
Karım kaçırıldı.
Abi sen de bir tadına bak, çok güzel yapmışlar gerçekten, şöyle yap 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 yap.
Ben karımın tadına bakacağım karımı bulunca.
Ya ne diyorsun, ne diyorsun?
Tamam vurma ya, tamam şu pastayı da yiyeyim. Tamam ben yedim bunu.
Ya gel o zaman aç şu kapıyı, hadi aç şuradan geçelim hemen.
Hadi şuna bir el at, aşağıdan yukarı kaldıracağız. 3, 2, 1. Ah.
Hop.
Ah gel bunu.
Tamamdır, bunu kaldırdık.
Aa burada şalteri takmışlar bile.
Tamamdır.
Ama bu çalışmıyor herhalde.
Galiba ikisine birden basmamız lazım. Şuna da ben takayım o tarafa da. Heh, tamamdır. Hadi hazırsan ikimiz de aynı anda bu şalterlere basacağız, tamam mı?
Tamam.
3, 2, 1. Aha, açıldı.
Bastık, gel gel. Aa karın orada, karın orada.
Olamaz, karımı kaçırmışlar. Camın içinde de hapsetmişler. Sergiliyorlar benim karımı.
Vallahi ama bunlar çok kalabalık ya. Alın lan. Ben çok kaslıyım.
Yumrukla, yumrukla, yumrukla.
Alın lan.
Hah, tamamdır.
Alın lan. Allah.
Yardım ediyorum sana kardeşim, yardım ediyorum.
Evet evet gel gel gel. Hop alın lan, gel lan sen de gel buraya.
Aha, tamamdır.
Allah.
Baksana şurada bir sürü daha mafya var. Şu uzaklara gitmişler.
Nerede bakayım?
Kekolar ve mafyalar.
O evet bak onlar orada bir plan yapıyor olabilir. Dikkat etmemiz lazım.
Evet, çıkışta bizim önümüzü kesip bizi dövecek olabilirler Kerem. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi ben karımı bir kurtarayım da şöyle. Ceren aşkım benim, bir daha öyle saçma salak gece 3'te kuytu yollardan gitme, tamam mı?
Şöyle camlara kıralım.
Gel bakalım buraya. Ceren'i omzuma aldım.
Gel gel şuradan camdan atlayalım bir aşağı şu kekoların üstüne gel.
Hadi kekoların üstüne atlayalım.
Neredeler lan?
Aha.
Allah lan! Pusu kurmuş bana.
Olamaz, burada da var.
Aşağı kata düşürdü beni.
Ah.
Aşağı kata düşürdü Kemal.
Evet gördüm. Geliyorum kardeşim, geliyorum. Ah, tamamdır.
Hoppa.
Ceren burada dursun, biz kekoları halledelim.
Lan şuraya bak, şuraya yukarı bak. Bize bakıyor orada.
Oha. Ta oraya kadar çıkmış. Al lan lazeri ağzına.
Gel şunlara lazer atalım şurada uzaktakilere.
Ben şunlara bıçak çekeceğim.
Alın lan size.
Gelin lan buraya. Oğlum erkekliğiniz gider la. İçmeyin la öyle şeyler. Allah Allah.
Alın lan, alın lan. Şuradan bıçak fırlatıyorum ama yetmiyor galiba. Sen neredesin Kemal?
Kardeşim sen bıçak fırlatmayı.
Ha.
Arkamdan geliyorum. Sen bıçak fırlatmayı adam dövmek mi sandın lan? Bu bir sanattır, sanat.
Gel lan buraya. Al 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 al. Bak nasıl fırlatıyorum gördün mü? Bak hepsini nasıl indirdim.
Vuruyorum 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 kardeşim, vuruyorum vuruyorum. Tamamdır, işte bu kadar.
Şu mafyaları da atalım. Al lan sana. Al lan al lan al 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 al. Hoppa. O da öldü, sen de öl. O da öldü.
Hepsinin işini de bitirdik ha. Güzel bitirdik bu arada hepsinin işini kardeşim.
Ya gel Ceren'i orada bir daha yalnız bırakma. Bir daha kaçıracaklar ya.
Tamam tamam ya. Ceren'i de kurtardığımıza göre vallahi ben çok mutluyum artık. Huzur içinde uyuyabilirim. Kaslısız halime de geri dönebilirim Kemal. Ne diyorsun sen bu işe?
Ben bu halimi sevdim ya. Şu an böyle duracağım ben.
Hayır zaten.
Bir tekme atma ya, dur.
<laughs> Tamam. O zaman arkadaşlar sağda ve solda çıkan videolarını tıklamayı ve izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın, bir de izleyin arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimlere basmayı da unutmayın arkadaşlar. O zaman hoşça kalın, görüşmek üzere ve de bay bay.
Bye bye.